Erken eve gideceğiz. dokuzda evde olacağız. Tamam. dokuzdan önce evde olmamız lazım biliyorsunuz. Kurallara uymak zorundayız. Kaçta çıktınız işte?
Saat yedi buçuktu. Bugün bayağı toplantı falan vardı. Sekizi bulduk çıktık.
Tamam. Bundan sonra dikkat edelim, olur mu? Hadi. dokuzdan sonra yasak olduğu için bir kontrole çıktık. Bu kontrollerimiz devam edecek. Aksaray'da normalleşebilmemiz için, insanların iş yerlerini, okulları açabilmeleri için bu kurallara hep birlikte uymamız gerekiyor. Onun için benim bu gece vaktinde Aksaray'ın ayazında bütün Aksaraylı vatandaşlarımızdan, hemşerilerimizden özellikle istirhamım, kurallara azami şekilde uyalım. Saat dokuzda dışarı çıkmamamız gerekiyorsa zorunluluklar dışında çıkmayalım. Oturmaları bırakalım, taziyeleri bırakalım. Çok yoğun olan yerlerde gezmeyi bırakalım. Biz eğer buna hep birlikte uyarsak, gayret edersek kısa zaman içerisinde Aksaray'da normalleşeceğimizi düşünüyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kolluk kuvvetlerimize, e, polis teşkilatımıza, jandarma teşkilatımıza, sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.